Alırız. Daha güzel olur görüntü.
Fotoğraf çekiyor. Uykusuz. Uyku mu geldi?
Çok mutlu. Artık anne de olmak istiyor.
Hı?
Anne de olmak istiyor.
Uyusun.
Buradayım anneciğim.
Sersa 3 gecedir.
Buradayım anneciğim.
Evet.
Bak. Aslında benim...
Rahatladım biraz sizi görünce. Sizi görünce rahatladı herhalde biraz.
Evet hocam.
Ha, 2 gündür anneden ayrı kalınca özlüyor tabii. Evet. Hastamız 15 aylık bir bebek. Hastamız disk pil ve beraberinde eş zamanlı olarak da bir Lego yutmuş. Gece 1.30 gibi ben hastaneye geldim. Tabii pilin yutmasının üzerinden yaklaşık bir 6-7 saat geçmişti. Çünkü bunlarda dakika ve zaman çok önemli. Yani 2 saatten sonra çok ciddi sıkıntılar oluşturabilecek, hatta ölümle sonuçlanabilecek problemlerle karşı karşıya kalmaktayız. Hastamız saat 1.30, gece 1.30 civarı ben, çocuk gastroenteroloğu, göğüs cerrahı arkadaşlar, anestezi ekibi, yaklaşık yardımcı sağlık personeliyle beraber 25-30 kişiydik. Çocuğa hızlıca ve dikkatli şekilde müdahale ettik. Çünkü zaman ilerlediği için disk pil yemek borusuna yapışmış ve delmek üzereydi. Onu dikkatli şekilde özenerek çıkartmaya çalıştık ve uzun beraber ekip çalışmasıyla beraber bunu çıkartmayı başarabildik. Çok şükür. Çocuğumuz yoğun bakımda 2 günlük takip süreci devam ettikten sonra yaklaşık 5-10 dakika önce de servisimize aldık. Şu an gayet iyi. Buradan ben ailelere, ebeveynlere şunu söylemek istiyorum. Çocuklar 9 aydan sonra ellerine tuttuğu bütün herhangi bir cismi, herhangi bir şeyi direkt ağızlarına götürmekteler. Bu yüzden özellikle bu tip vakalar, bu tip komplikasyonlar, çocukların yutma vakaları, pil olur, işte kuru yemiş olur vesaire olur. Bu tip tehlikeli şeyler genellikle 1-3 yaş aralığında bunlara daha sık rastlamaktayız. Aileler çocuklara oyuncak seçimi yaparken büyük parçalı ve iri oyuncaklar seçmeleri, özellikle pillere dikkat çekmek istiyorum. Pilleri asla ve asla çocukların uzanamayacağı yerlere koymaları, çocuklara 3 yaşından önce kuru yemiş yedirmemeleri, onlar da daha çok nefes borusuna kaçıp ani ölümlere neden olabiliyorlar. Başımıza gelmez demeyin. Bu konularda özellikle hassasiyet göstermelerini rica ediyorum. Bu çocuğumuz şanslıydı ama her çocuk bu kadar şanslı olmayabilir. Tekrar tekrar aileleri defaatle her gördüğüm yerde, polikliniklerde, öğrenci derslerinde uyarmaya çalışıyorum. Yani bir can çok kıymetli. Basit bir ihmalden, basit bir unutkanlıktan bu çocuğun hayatıyla sonuçlanabilir.
Bu çocuğum şifayla kurtuldu. İnşallah bundan sonra böyle vakalarla karşılaşmayız. Aileler de bu konuda daha dikkatli olurlar.
Yani gözümüzün önünde olmadan bir anda oyuncak olan odaya gidip orada işte bir cisim yutmuş. Normalde Lego diye 4 yaşında oğlum var. Anne Lego yuttu kardeşim dedi.
Hı hı.
Hemen aslında müdahale ettim. İlk yardım biliyorum. Müdahale ettim ama çıkmadı. Dedim herhalde yuttu artık kakasından çıkar. Hani o tarzda bekliyordum ama daha sonra birkaç saat sonra yutma güçlüğünü gördüğüm zaman hemen geldik zaten.
Hı hı.
Orada pil de olduğunu öğrendik.
Hı hı.
Meğer önce pil yutmuş, daha sonra Lego parçası yutmuş.
Hı hı.
Yani o şoka uğradık yani. Lego diye ısrar ediyorum. Pil olunca bayağı bir etkilendik.
Korktunuz, tehlikeli olabilir diye.
Çok korktuk. Aynen çok korktuk. Aslında hani biz en çok korktuğumuz şey buydu. Yani bir şeylere yutması.
Hı hı.
Normalde dikkat ederdik ama hani kaşla göz arasında olan bir şey.
Hı hı.
Yani daha dikkatli, bundan sonra daha daha dikkatli olurum. Herkes dikkatli olsun. Ya çok küçük, çok zor bir ameliyat geçirdi. Sağ olsun Erman hocam olmasa, onun ekibi olmasa gerçekten şu gün şu kucağımda olmazdı çocuğum.
Hı hı.
Zaten başka hastane hiç düşünmedik. Hani tam teşekküllü bir hastane olduğu için hemen buraya geldik. Hani aklımızda hiç başka bir şu hastaneye gidelim mi diye de olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Normalde konum olarak da çok da uzağız aslında ama hemen geldik yani.
Hı hı.
Her şeyinden çok memnunuz. Yoğun bakım süreci, personel, hemşireler, herkes yani A'dan Z'ye de bütün herkesten çok memnunuz. Allah razı olsun yani.